O kadar çok Nerf var ki hangisini seçeceğimize karar veremiyoruz. Şu roket olanı birazcık beğendik aslında. Bak şunu değil mi? Bak şu roketliyi çok beğendik. Bayağı büyük görünüyor. Sonra bir de şurada daha büyüğü var bak. Şu da çok güzel. Uf, şuna bakar mısın? Fatih Selim harika görünüyor. Onu mu beğendin?
Bunu da beğen.
<laughs> Ama bir tane seçebilirsin. Tek bir tanesine karar vermelisin.
Son bir kere.
Son bir kere daha incele bakalım hangisini <laughs> seçeceksin. Bak şuradaki nerflerden şundan var bizde galiba, değil mi? Sonra şundan da var. Başka ne var bizde? Ah şundan da var. Sonra bakayım bakayım bakayım. Ah şundan da var Yusuf'la ikinizin. Başka? Şundan da var. Bir sürü nerfümüz var aslında bizim. Değil mi? Ama bu döndür bakayım şunu. Roket Nerf. Roket Nerf beğendik. Alalım mı bunu şimdi? Gidelim mi artık? Bakalım biraz daha bakalım hadi. Gidip daha iyi inceleyelim <laughs> Nerf'leri. Bir tane, bir tane, bir tane.
Fatih Selim. Bak ne buldum babacığım. Top alan araba buldum.
Ah, ne kadar değişik.
Bu hem top oluyormuş hem açılıyormuş böyle. Bak şu şekilde üç şekilde gidebiliyormuş.
Ondan ister misin? Ama babası bunu beğendi.
Katlanabilen bir araba.
Son bir.
Yani ya şunu ya şunu alacak. İkisinden birine karar vermeye çalışıyor.
Bence bunu da kaçırma. Bu da çok uzaktan kumandalı bir araba. Çok güzel.
Acaba hangisini alacak? Karar vermemiz lazım.
Yuvarlanıyor ve harekete geçiyor.
Bir tane Nerf'ü seçmelisin hadi.
Hangisini alacaksın? Bir tanesini ondan karar ver. Bir tanesini de bundan alalım. Ne dersin annesi?
Heh.
Bekle.
Bekledim.
Aldım.
Hangisinden?
Şunlara bakalım fiyatı.
<laughs> Tamam, sen birine karar vermelisin. Tek bir tane alabiliriz.
Fiyata bakalım.
Tamam, fiyatına bakalım. En uygun olanı mı seçelim?
Bence şu güzel gibi. Ben şunu
Evet, fiyatı uygun olanı seçelim o zaman.
Bunda bir sürü mermi var ve başlıkları da var bunların.
Onu seçelim o zaman.
Evet, bu sadece bazuka bir tane atıyor. Bunda küçük mermiler de atmıyor.
He, o zaman tamam, öbürünü seçelim.
Silah.
Aa, bu roket.
Roket bir tane atıyor. Başka yok onda içerisinde yedeği.
Hayır, var burası.
Çevir bak, bir tane var içerisinde.
Bir tane mermisi var anneciğim onun. Bak bir tane.
Dur bakayım.
Göster bakalım. Bak.
İki tane mermi varmış. Evet, içerisinde iki tane.
Ha, iki tane mermisi var ama bunun çokmuş. Bunu alalım mı?
Bunun bir sürü mermisi var bak. Bak böyle uzatılıyor, kısaltılıyor. Bak burada kaç tane mermisi var bunun, görüyor musun? Kaç tane? 2, 4, 16 tane mermisi var bunun.
Ama hala galiba karar veremedi. Beğenemedin mi? Tamam, bekliyoruz biz seni. Bak bakalım.
Ama şu çok güzel.
Nerf almak istiyor galiba. Hala karar veremedik. Hangisini alacağımıza karar veremiyoruz.
Bunda fiyat yok. Bunu alır.
Tamam, onu alalım.
<laughs> Fiyat yoksa ödeyeceğiz ama fiyatı vardır.
Fiyat olmayınca para ödemeyeceğimizi mi zannediyorsun? Ha? Yine ödeyeceğiz ama. Onu mu seçtin yani? Tamam, hadi kasaya gidelim.
Ya hayır, Yarın neyi ararım?
Bakalım buna.
Çok güzel.
Bunun mermilerini buraya takıyorsun annesi. Tak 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 hepsini atıyor.
Taramalı gibi değil mi?
Bekle. Bir şey söyle. Yarın şunu ararım.
Olur.
Tamam.
Tamam, bir dahaki sefere de paramızı biriktirip onu alırız. Kasaya gidelim, parasını ödeyelim.
Tamam baba.
Kararımızı verdik.
Hediye paket yap.
<laughs> Tamam, hediye paketi yapalım.
Hadi yürü bakalım.
Hediye paketi yapacağız, tamam. Oyuncağımızı aldık. Kasaya doğru gidiyoruz. Parasını ödeyeceğiz. Evimize gidip açacağız şimdi. Oyuncağımızı evimize getirdik. <laughs> Hem de hediye paketi yaptırdık.
Bak ne var?
Fatih Selim hediye paketi yapılmasını istediği için oyuncakçı ablalar orada bize bunu paket yaptılar. Çocuklar, içinde ne olduğunu siz biliyorsunuz değil mi? Biliyor değil mi arkadaşların anneciğim? İçinde Nerf var ama yine de paket açmak çok eğlenceli. O yüzden bu paketi böyle yeni hediye gibi açıyoruz. Sanki doğum günü hediyesi gibi. Ay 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 ay, Nerf'e bakın. Fatih Selim'in kocaman yeni Nerf'ü. Wow, şuraya bakın çocuklar. Burada mermileri takacak yeri var. Sonra başka ne var? Heyecanlı heyecanlı Fatih Selim açıyor. Nasıl heyecanlandı. Ay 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 ay. Hızlı hızlı açtı oğlum. Aa, turuncu renkli bir Nerf. Çok güzel. Kutusundan çıkartalım. Sonra da aa, o ne? Bir tane daha kalmış paket. <laughs> Şimdi kutuyu açıyoruz. İçinden Nerf'ümüzü çıkartalım bakalım. Ay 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 ay. Çıktı. Yaşasın, yaşasın. <laughs> Şöyle çevir bakayım anneciğim. Oo. İnanamıyorum, şuna bakın. Wow. Atış yapma zamanı. Bakın Fatih Selim Nerf'üyle nasıl atış yapıyor. Hızlı hızlı at anneciğim bakayım. Çok çok at. Atam. Of. 2. 3 hadi. Çocuklar, Fatih Selim nasıl atış yapıyor bakın. Evet. Oley. Bakın bakın. Of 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 of. Sürekli atışlarımızı yapıyoruz. Atıyor atıyor. Taramalı gibi. Fatih Selim'in Nerf'ü çok güçlüymüş çocuklar. Harika bir oyuncak almışız.